Evet Hediye. Cevap bekliyorum. Aslım bizim kızımız mı? Bunu bilmem lazım. Aslım'ın babası ben miyim?
Ne saçma bir soru bu. Bunu sormak için mi çağırdın beni?
Evet. Ama hala cevap alamıyorum. Söyle. Aslım benim kızım mı?
Hayır. Aslım senin kızın değil. Tamam mı? Bitti mi? Başka sorun yoksa gidebilir miyim?
Hediye. Doğruyu söyle. Aslım benim kızımsa bunu bilmeye hakkım var. Lütfen. Gerçeği saklama benden.
Hiçbir şey sakladığım yok senden. Yeter artık, cevabını aldın. Rahatsız etme beni, arama da sakın bir daha. Ha. Doğru olmayan şeyler için Aslım'ın kafasını da karıştırma sakın. Onun babası Cengiz.
Hediye.
Tamam artık, seninle konuşacak hiçbir şeyimiz kalmadı bizim. Ya geçmişi geçmişte bırakamaz mısın? Evli barklı insanlarız. Buralarda böyle buluşmamız, konuşmamız bile sakıncalı. Ya biri görse, yanlış anlasa bunun altından kalkamayız biz. Bak, eğer Aslım'ı düşünüyorsan, onun iyiliğini istiyorsan annesini rahat bırakacaksın. Tamam mı?
Aman be Nuran. Aferin yani. Üf, şimdi baştan sök tekrar tak. Hediye! Gel buraya. Ne oldu, ne konuştunuz?
Aslım geldi mi?
Geldi odasında.
Beni sordu mu?
Yok canım. Hediye ne konuştunuz anlatsana, ne dedi, sen ne dedin?
Abla korktuğum başıma geldi. Aslım benim kızım mı diye sordu.
Hey, sen ne cevap verdin?
Ay ne cevap vereceğim, değil dedim tabii ki. Ama inandı mı inanmadı mı bilmiyorum işte.
Allah Allah. Ya nereden çıkarttı bu adam bunu şimdi?
Bilmiyorum ki. Ya ben hastanede Aslım sana emanet falan demişim ya. O zamandan beri şüpheleniyor işte. Uf.
Tamam tamam. Sen sıkma kuzum canını. Sen ne dedin? Senin değil dedin. E tamam canım, ne yapacak, üsteleyecek hali yok ya.
Ya ben de ondan korkuyorum işte. Ya işin üstüne giderse, ya araştırmaya kalkarsa.
Yok yok. Ayrıca da araştırırsa araştırsın. Kendi bilir. Ne yapacak yani, uğraşsın dursun. Sen hiçbir şeye sıkma canını.
Anne? Niye canın sıkıldı?
Bir şey yok kızım. <laughs> Yok dedim ya.
Anne. Duydum işte. Yengem sana canını sıkma falan diyordu. Yine ne oldu?
O şeyi konuşuyoruz yavrum işte. Olanı biteni konuşuyoruz. Baban ortalarda yok. Sonra şu Sibel Hanım'ın yaptığı terbiyesizlik falan. Yani son günlerde başımıza gelmeyen kalmadı ki.
Anneciğim. Doktor sana stresten, sıkıntıdan uzak dur demedi mi? Niye konuşuyorsunuz şimdi bunları?
İşte laf lafı açtı kızım ya. Nurhan abla, Aslım haklı. Bir daha konuşmayalım böyle can sıkıcı şeyleri.
Tabii canım. Hadi o zaman ben bir kahve yapayım. Bahçeye çıkalım, şöyle bir kahve içelim, olur mu?
Ben yaparım kahveleri.
<laughs> Hadi kızım.
Duydu diye ödüm koptu ya. Yok yok, Allah'tan hiçbir şey duymadı. Bana bak Hediye, biz de artık dikkatli olalım ha. Öyle ulu orta konuşmayalım bunları. Hediye, kız da haklı. Bak sonra sağlığı ne oluyor? Ne olur her şey olacağına varır be anacığım.